Bakayım var mı daha? Yok. 19. ayet-i kerimesine kadar burada açmış bu sayfada. 18. ayet-i kerimede Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte doğru yola ermişlerden olmaları umulanlar bunlardır diyor.
Ta ki umulur kelimesi değil hocam. Umulur kelimesi yanlış.
Tabii. Bu kelime yanlış. Allah-u Teala için umulma kelamı kullanılmaz. Umulur ki. Bu kullanılmaz. Niye kullanılmaz? Çünkü Allah-u Teala ne diyor? Kıyamete kadar gelecek tek bir canlı yok ki ne yapacağını bilmeyelim. Öyleyse Allah-u Teala kesin konuşur, kesin. Umulur ki diyor, umulur ki 18, umulur ki umulanlar bunlardır diyor. Doğru yola erişmişlerden olmaları umulanlar bunlardır diyor. Doğru yola erişmiş olunan. Şimdi burada muhakkak bir lealle kelimesi geçiyordur ha. 18. ayet-i kerimeye bakalım. 19, 18 burada. Evet. Allah fesâ. İnnemâ yumessûne min Allâhi min âli billâhi vel yevmil âhiri ve ekâmes salâte ve âtü zekâte ve lem yeşne illallâhe fe asâ ulâike minel mühtedin lealleküm muhtedin. İllallah. Evet. Allah'ı âmenü billahi vel yevmil âhir. 18. ayet-i kerime bu. 17 evet. Ve âtü zekâte namazı ki zekatı verdi ve lem yahşe illallah. Ulaike en yekûne minel muhtedin. Burada lealle kelimesi yok. Lealle kelimesi koymamış ama burada mana şu. Allah'tan bağışlanan, Allah'tan başkasından korkmayan kimseler iman eder ta ki doğru yola ermiş olanlar da bunlardır diyor. Ta ki koymasak bile doğru yola ermiş olanlar da bunlardır. Evet. Şimdi burada aklımıza şöyle bir kelam gelir. Ne diyor? Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte doğru yola ermişlerden olmaları umulanlar bunlardır diyor. Bu insanlar bu şekilde hayır hasene yaptıktan sonra Kaymazlar mı? Kayarlar.
Hayır.
O zaman burada bir yanlışlık var mı yani? Yok. Peki sen niye bunu yanlış olarak kaydettin? Ne aklına gelir bu? Öyle değil mi? Allah-u Teala ayeti kerimesinde şöyle söylüyor. İşte ayet ayeti tekzip etmez. Teyit edecek. Cennette yüksek dereceleri olanlar Allah'ın mescitlerini imar ederler diyor. İşte ayette zaten söylüyor. Namazı kılanlar, zekatı verenler Allah'ın mescitlerini imar ederler diyor. Ayet ayeti teyit ediyor. Öyleyse Elestü bi Rabbukum kitabında Allah-u Teala ile insanlar ahitleşirken Allah-u Teala böyle insanların muratlarını bildiği için, kaderlerini bildiği için bu şekildeki insanların bir daha bu imarları yapan insanların geri dönüşleri olup da düşmeyecekleri için söylediği kelam bu. Allah'ın kelamı. Evet. Hep ayetler ayetlerle beraber karşılıklı olacak. Burada umulanlardan dediği zaman öyle umulanlar mumulanlar olmaz. Allah ayetlerini ayetleriyle beraber teyit eder.